Haftanın en Venüsyen gününden hepinize merhaba. Gerçekten bir Venüs günündeyiz ama haftanın en şanslı günü, en uğurlu günü ve en güzel günü bugün olmalı. Harika bir yağmur eşliğinde sabaha günaydın dedik. Odaklanma problemimiz olduğunu dünden konuşmuştuk. Ben de bugün yayıldıkça yayıldım. O yüzden yayını öğleden sonra çekebildim. Sabahleyin Ay kalp durağındaydı. Ben bu yayını çekerken Ay Şevle durağına geçiş yapacak. Kalp durağı gözyaşıyla alakalı, gözlerle alakalı bir durak. O yüzden gözyaşı e, durağı da deniyor oraya. Ve gökyüzünün ağlaması, gökyüzünün gözlerinin yaşarması bu durakla ilişkilendirilebilir. Kalp durağında genel olarak e, iklil durağındaki gibi çift enerjiler hakim. Yani aniden bir kazanç elde edebilirsiniz ya da aniden bir kayıp yaşayabilirsiniz. Öyle bir ilginç durak. E, kalp durağı biraz sinirle, agresyonla da alakalı bir durak. Genel olarak kalp durağında ölen kişiler için sinirli adamdı diye bir yorum yapılıyor. E, gün içerisinde yani saat on beş sularında e, Şevle durağına geçiş yapacak ay. Şevle durağı efor sarf etmekle alakalı. Yani e, zor bir şeyi başlatmak istiyorsanız Şevle durağını tercih etmeniz gerekiyor. Ay gökyüzündeki parlaklığını hala sürdürüyor. Görünür olmasını istediğiniz işler için bugünü ve yarını kullanabilirsiniz. Özellikle yarın daha ağır, daha güç ve efor sarf eden işler için çok uygun bir gün. Ayın gün içinde Mars'a yapacağı iyicil açı bu enerji akımını daha da güçlendirir. Sadece ihtiyacımız olan odaklanmak ve motivasyon. Kalbinizin sesine kulak verin ve cesaretle adım atın. Gökyüzünün bu parlak enerjisi sizi destekliyor ve yolunuzu aydınlatıyor. Sevgi ve ışıkla yolunuz açık olsun.